Merhaba Aslan Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Bunun için 5 kart seçeceğim. Önümüzdeki günlerle ilgili hangi gelişmeler olacak onlara bakacağız. Bunların sebepleri nedir? Onlara da bakacağız. Evet, bunlar içerisinden seçeceğiz. Şimdi ilk gelişmeniz nedir? Bakalım. Evet. Şimdi yapılması gereken birçok işiniz olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bir işiniz vardır ama size biraz zor ve zahmetli geliyordur. Bu konuda biraz isteksizsinizdir. Kafanızı meşgul ediyordur. Belki de ertelenmiş işlerin birikmesi sebebiyle de hani can sıkıcı bir hale gelmiş olabilir işleriniz. Yalnız burada kendi işinizi kendiniz de zorlaştırıyor olabilirsiniz. Burada bir çıkış noktası olduğunu söylüyor değnek onlusu. Hani biraz durup düşünürseniz aslında bir değerlendirme yaparsanız bu işi nasıl kolaylaştırabileceğinizi bulacaksınız. Ve hatta burada plan yapmak önerilir. Plan yaparsanız bu işin çok daha pratik ve kolay bir şekilde halledildiğini de görebilirsiniz. Onun haricinde değnek onlusunun bir tavsiyesi daha var aslında. Yani siz yapılması gereken işler, sorumluluklar söz konusu olduğunda bunlara çok fazla odaklanıyor ve canınızı sıkıyor olabilirsiniz, geriliyor olabilirsiniz. Fakat burada aslında bu şekilde davranarak belki de hayatın güzel taraflarını ya da keyifle geçirilecek zamanları hani dikkate almıyor, bunları geri plana atıyor olabilirsiniz. Yani çok ciddi bir şekilde ya da işte sadece sorumluluklara odaklı olmak, dediğim gibi yani sizin keyif alacağınız bazı konuları görmemenize, bunları gözünüzden kaçırmanıza da sebep olabilir. O yüzden yani bu işler, sorumluluklar zaten yapılacak. Yani eğer siz bunu kafanıza taksanız da takmasanız da, bunu sıkıntı yapsanız da yapmasanız da mutlaka onlar olacak. Boş boşuna yani kendinizi bu konuda çok fazla germeyin, hırpalamayın diyor. Bakalım bunun sebebi neymiş? Evet, bunun sebebi yani yapmak durumunda olduğunuz bu işin sebebi Kılıç Prensi gibi gözüküyor öncelikle. Şimdi Kılıç Prensi 20 yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Aklını mantığını kullanan, kibar, net tavırları olan bir kişidir. Bu insan sebebiyle belki de bir iş yapmanız gerekiyor ya da onunla ilgili birçok iş yapmanız gerekiyor olabilir. Aynı zamanda Kılıç Prensi fikir ayrılığı da demektir. Yani bir kişiyle aranızda bir fikir ayrılığı oluşur. Burada aslında haklı olan taraf siz olacaksınız ama birkaç kere daha belki de Kendinizi ifade etmeniz gerekecek. Soğukkanlı olmanız gerekiyor. Sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Bir gerilim ortaya çıkabilir ama bir anda da ortadan kalkabilir. Yani uzun süreli bir şey olmayabilir bu. Bu fikir ayrılığı sebebiyle belki de yapmanız gereken bazı işler ortaya çıkacak olabilir. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Bakalım ikinci gelişmeniz nedir? Evet, şeytan kartı. Şimdi biraz vesveseli olacağınız bir zaman var gibi gözüküyor. Bazı negatif duygularınızın su yüzüne çıktığını görebilirsiniz. Bunlarla mücadele ederken de biraz huzursuzlanabilirsiniz. Ama yani aslında burada diyor ki bunların hepsi birer yanılgı. Yani bir geçerliliği yok. Yani gerçek hayatla bir bağlantısı yok bunların. Sadece biraz aklınızı mantığınızı kullanıp konuyu değerlendirmeniz gerekiyor. Sadece bunu yaptığınız takdirde bu huzursuz ruh halinden aslında kolaylıkla kurtulabilirsiniz. Eğer bu korkular ya da bu negatif duygular, yani korku olabilir, suçluluk duygusu olabilir, endişeleriniz olabilir, bir konuya ya da bir kişiye saplanıp kalmış gibi hissetmek olabilir. Yani bunların her birinin birer yanılgı olduğunu söylüyor. Eğer bu negatif duygular sadece sizinle ilgili ise yüksek sesle kendinize bunları ifade etmenin ya da işte bir kişiyle ilgili ise bunu ona ifade etmenin faydasını da görebilirsiniz. Yani bunları dile getirin, söyleyin diyor şeytan kartı. Bakalım bunun sebebi neymiş? Evet, aslında yani kendinizi tamir etmeye çalıştığınız bir konuyla ilgili. Bunun sebebi de belki de canınızı sıkan bir gelişme oldu ya da bir tartışma da olmuş olabilir. Ve siz biraz kendinizi ya da dikkatinizi sosyal hayattan çekip biraz içinize yönelmişsiniz gibi duruyor. Bir durum değerlendirmesi yapıyorsunuz burada. Bu değerlendirmenin sonucunda ya bakış açınızı ya da yönünüzü değiştirmiş olacaksınız. Havada kalacak bir değerlendirme olmayacağını söylüyor Kılıç Dörtlüsü. İşte buradaki değerlendirme içerisinde belki de aklınıza gelen bazı konular sizin biraz huzursuzluk yaşamanıza sebep olabilir. Ama dediğim gibi yani bunları ifade etmeniz belki de size fayda temin edebilir. Üçüncü gelişme nedir bakalım? Evet, Kupa Kraliçesi. Şimdi Kupa Kraliçesi Duygusal, cömert, ağzı sıkı, romantik bir kadındır. Böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde kendimizi sevgi dolu hissedeceğimiz ve bunu da etrafımıza yayacağımız güzel, pozitif bir zamanımız olacağını söylüyor bize. Bir de bir korkunuzla inatlaşabilirsiniz. Mesela burada hani tüm negatif duygulardan bahsettik aslında. Ama eğer ki bir korkunuz nüksetmişse mesela belki de onunla ilgili de olabilir. Burada her zaman davrandığınız gibi davranmadığınızı görebilirsiniz. O korkunuzla karşılaştığınızda üstüne gidebilirsiniz. Onunla biraz inatlaşabilirsiniz. Öyle bir zamanınız da olabilir. Bakalım bunun sebebi neymiş? Evet, aslında tamamladığınız bir konuyla ilgili. Yani bu bir ekip çalışması da olabilir. Birlikte arkadaşlarınızla birlikte yaptığınız bir işi tamamlayabilirsiniz. Tam da istediğiniz gibi sonuçlanabilir ama sadece kendinizle ilgili bir durum da söz konusu olabilir. Tam istediğiniz gibi bittiği için de artık keyifli bir mola zamanını hak ettim ben dersiniz. Yani burada belki de dansın, müziğin de eşlik etmesiyle keyifli bir zaman geçirebilirsiniz. Yani burada biraz tatil havası söz konusudur burada. Ama dediğim gibi yani bir işin tamamlanması neticesinde bunu hak ettiğinizi düşünerek böyle bir zaman verebilirsiniz kendinize. Dediğim gibi buradaki kişiyle görüşmenizin sebebi artık belki de yani işlerinizi yapmanız gereken bazı işler, sorumluluklar vardı. Bunları tamamladıktan sonra onunla mesela görüşebilirsiniz. Öyle bir durum olabilir ya da burada bahsettiğim diğer konular da tabii ki bu konuyla bağlantılı olabilir. Evet, gelelim dördüncü gelişmeye. Evet, kılıç beşlisi. Şimdi bir hayal kırıklığı yaşayacağınızı görüyoruz burada. Aslında burada tabii bir zafer kazanmış bir asker de görüyoruz aslında. Diğer askerlerin kılıçlarını ele geçirmiş bir asker bu. Ama yine de bir hayal kırıklığı ile ilgili bir sıkıntı, bir üzüntü belki de duymanızla ilgili. Şimdi burada bir beklentinin karşılanmaması sebebiyle bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Fakat buradaki bu beklentinizin karşılanmamasının sebebi siz de olabilirsiniz. Yani bunun büyük payı sizde olabilir. Çünkü bu beklenti içerisinde olduğunuz konuyu daha önce konuşmuş olabilirsiniz siz. Bu beklenti içerisinde olduğunuz kişiyle ve siz aslında fikrinizi, tavrınızı net bir şekilde ortaya koymuşsunuzdur ve o da sizi anlamıştır, hak vermiştir.
Ondan dolayı aynı konuyla bir kez daha karşınıza çıkmayı gereksiz görmüş olabilir ya da buna cesaret edememiş olabilir. O yüzden yani bir hayal kırıklığı yaşayacak olursanız eğer yani böyle bir durumun var olduğunu yani düşünüp belki de eğer ki sizi yanlış anladığını düşünüyorsanız mesela bu konuda bir adım atabilirsiniz. Hani siz belki de orada hani onun anladığı şekilde ifade etmek istemediniz belki de. Ama yani karşınızdaki kişi sizi o şekilde değerlendirmiş olabilir. Dediğim gibi yani burada bir şüphe içerisindeyseniz eğer sizi yanlış anladığı ile ilgili o zaman tabii ki yine bu konuyu halletmek üzere o konuya dönebilirsiniz. Bunun sebebi neymiş bakalım. Evet, bunun sebebi değnek kraliçesi gibi gözüküyor. Değnek kraliçesi de dürüst, içten, sosyal, girişimci, hareketli bir kadındır. Yani buradaki hayal kırıklığınızın sebebi bu kadın olabilir. Ya da mesela burada aslında çabuk karar verip uygulama konularını da içerir aslında değnek kraliçesi. Önünüze bir konu çıkar, birden aniden gelişen bir konudur bu. Ve orada çok fazla düşünüp değerlendirme fırsatı bulamadan kararınızı verip uygularsınız mesela. Hani böyle bir durum gerçekleşmiştir mesela. Ondan dolayı bir hayal kırıklığı da yaşamış olabilirsiniz. Neticesinde aslında burada hani sonuçlarının gayet güzel olacağı ile ilgili mesajlar içerir değnek kraliçesi ama ondan sonra belki de gelişen olaylarla ilgili olarak gerçekleşmiş olabilir. Evet, gelelim son kartımıza. Evet, kupa üçlüsü. Şimdi kupa üçlüsü bir şeye sevineceğinizi söylüyor bize. Sevdiğiniz bir konuyla ilgili ya da sevdiğiniz bir kişiyle ilgili güzel bir haber alırsınız ve bunu da mutlulukla karşılarsınız. Bu içsel bir sevinç de olabilir. Elbette sevdiğiniz kişilerle bir araya gelip bunu kutlama gibi bir durum da söz konusu olabilir. Evet, gelelim bunun sebebine. Evet, güneş kartı. Güzel bir kart çıktı. Şimdi güneş kartı yani tabii buradaki konunun sebebi ya da ilişkili olduğu konu. Burada bahsedeceğim konular olabilir. Güneş kartı hayatınızın her alanının aydınlanacağını, net bir bakış açısına sahip olacağınızı, olayları net bir şekilde görüp doğru değerlendirme yapabileceğinizi söylüyor. Aynı zamanda eğer hani önemli nitelikte bazı kararlar verecekseniz onunla ilgili doğru bir zamanda olduğunuzu da söyler ayrıca güneş kartı. Onun haricinde tabii ki Yani kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, dinç, neşeli, coşkulu hissedeceğiniz bir zamanınız olabilir ve bunu çevrenize de yayabilirsiniz. Ya da bilgi düzeyinizde bazı artışlar olabilir. Yeni şeyler öğrenirsiniz ve bunu da yine çevrenize yayarsınız. Yani bu türden konular olabilir. İşte kendinizi çok mutlu hissettiğiniz ya da kendinizi çok iyi hissetmiş olmanızdan kaynaklı belki de hayatınızda güzel, olumlu neticeler belki de alacaksınız. Ondan dolayı da böyle bir mutluluk içerisinde olacaksınız diyebiliriz. Evet, şimdi gelelim açılımın geneline. Burada sonuçlar ve sebepler şeklinde, sonuçlar, sebepler şeklinde baktığımız için buradaki konuları geçmişiniz, yakın geçmişiniz olarak kabul edebiliriz. Burada acaba yakın geçmişinizde sizin için önemli olan, sizin hani gündeminizi meşgul eden konu nedir acaba diye bakacak olursak buradaki güneş kartı bakın. Hani yakın geçmişinizde yine böyle güzel bir zamanınız olmuş. Belki de güzel bir karar verdiniz, güzel bir adım attınız. Bundan dolayı kendinizi çok iyi hissettiniz. Almış olduğunuz bir kararın neticesinin çok doğru olduğunu görmüş olabilirsiniz. Dediğim gibi yakın geçmişinizde de böyle bir konu olmuş gibi gözüküyor. Ve ondan sonra da bakın bir tamamlanma ve keyifli bir mola zamanı belki de yaşamış olabilirsiniz. Evet, şimdi onun haricinde bakalım geleceğinizde sizin gündeminizde olmaya devam edecek olan konu ne olacak şeklinde. Şimdi bakın burada şeytan kartına bir işaret var iki kartımız tarafından. Sizin bu negatif duygularınız, vesveseli ya da huzursuz olmanıza sebep olan konular her neyse, bunlar bir süre daha sizin gündeminizi meşgul edecek gibi gözüküyor. Fakat burada dediğim gibi aklınızı mantığınızı kullanın, soğukkanlı olun. Bunların bir geçerliliği olmadığını, bunların birer yanılgı olduğunu aslında göreceksiniz kolaylıkla. Evet, gelelim son kartımıza. Değnek Prensi çıkmış. Değnek Prensi 20 yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, diyaloğunuz olabilir. Özgürlüğüne düşkün bir insandır. Girişimci, hareketli bir kişidir. Böyle bir kişiyle dediğim gibi bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde sizin bir planınız olabilir. Aklınızda bir düşünce ya da yapmak istediğiniz bir girişim söz konusu olabilir. Ama bu sizin üzerinizde biraz gerilim, biraz baskı oluşturuyor olabilir. Yani bu konuda biraz isteksiz hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Ama yani bu aslında sizin istemediğiniz bir şey olduğundan değil de uzun süredir yapmadığınız bir şeydir. Ya da Buna benzer bir şey yapmamışsınızdır. Ondan dolayı üzerinizde böyle bir isteksizlik söz konusu olabilir ama değnek prensi bunu yapmanız yönünde bir tavsiye içeriyor. Ayrıca burada bakın, eğer ki bir kişiye yardımcı olmak, bir kişiye eşlik etmek, bir kişiye hizmet etmek gibi bir durum da söz konusu olabilir. Burada siz bu konuda bir adım atmak ya da onu yapmak konusunda isteksiz bile hissediyor olsanız kendinizi, sırf bu yüzden o kişiye yardımcı olabilmek için bunu yapmanız yönünde bir tavsiye içeriyor. Bugün sizin bir kişiye hizmet etmeniz daha sonra da sizin ondan yardım almanız gibi bir netice doğurabilir. O yüzden dediğim gibi yani siz bunu yapmak istemeseniz bile yapmanız yönünde bir tavsiye içeriyor. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.